Merhabalar, MEB EBYS girişte sorun yaşayanlar için aşama aşama çözüm önerilerini sizlere sunacağım. Eğer adım adım aşamaları takip ederseniz EBYS girişte herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Öncelikle Google Chrome açıkken herhangi bir sayfa üzerindeyken CTRL H tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra burada tarama verilerini sil diye bir seçeneğimiz var. Ona tıklıyoruz. Daha sonra gelen ekrandan tüm zamanları seçip verileri sil diyoruz arkadaşlar. Birinci aşamamız. Bunu yaptıktan sonra Google Chrome üzerinde sağ üst bölümde olan 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan ayarlara geliyoruz. Ayarlara geldikten sonra buradaki ayarları sıfırla seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra orijinal varsayılan değerlere geri yükleyin seçeneğine tıklayıp varsayılan değerleri geri yüklüyoruz. Bundan sonraki aşamamız yine 3 noktaya geliyoruz Chrome üzerinden. Yine ayarlara geliyoruz. Ve buradan Chrome hakkında biraz önce ayarları sıfırla demiştik. Şimdi ise Chrome hakkında seçeneğine geliyoruz. Geldikten sonra buradan Chrome'un %100 güncelleme işlemini yapmasını bekliyoruz. Güncelleme işleminden sonra tekrar yine 3 noktaya geliyoruz. Yine ayarlara geliyoruz. Ayarlardan gizlilik ve güvenlik seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Gizlilik ve güvenlik seçeneğine geldikten sonra şu bölümde güvenlik var. Buraya tıklıyoruz ve burada aşağı bölümde her zaman güvenli bağlantıları kullan seçeneği kapalıysa mutlaka açık duruma getiriyoruz. Bu bahsettiğim bütün aşamaları sırasıyla yaptıktan sonra bilgisayarımızı kapatıp açıyoruz ve daha sonra biz MEB üzerinden rahatlıkla EBYS'ye arkadaşlar giriş yapabiliriz. Kolay gelsin, iyi günler.